Evet arkadaşlar, günaydın. Bugünkü ilk revizyonumuz daha önce tüp mide ameliyatı olan ve kilo veremeyen ama aynı zamanda da hiçbir katı gıda yiyemeyip kusan bir hastadayız. iki bin on altı yılında hastamız ameliyat olmuş. Şurada gördüğünüz gibi tüp midesi var. Şimdi izleteceğiz size. Bakın gördüğünüz gibi tüp mide var. Ama şurada bir kırılma var. Bakın burada kırılıyor. Mideyi devam edelim. Şöyle bir açılanma yapıyor. Burası kırıldığı için arkadaşlar, bakın burası kırık. Hasta katı gıdaları yiyemiyor. Katıları yiyemediği için de devamlı kalorisini almak için şekerli gıdaları tercih ediyor. Ve böylece hasta yüksek kalorili gıdalarla kilo almaya başlıyor. Bir köfte bile yiyemeyen hasta günde neredeyse iki porsiyon enerji alabilmek için kek gibi karbonhidratlar alıyor. Evet arkadaşlar, sadi bitti. Bakın ne yaptık? Duodenumu on iki parmak bağırsağı buradan ayırdık. Demin görmüştünüz, mide kırılmıştı. Bunu ince bağırsağın daha ilerisine böyle anastomoz yaptık. Hiç mideye dokunmadan midenin çıkışına. Gördüğünüz gibi bu kırılma dümdüz oldu. Artık hasta çok rahat bir şekilde yemeklerini yiyebilecek. Bakın o deminki videoda burası kırıktı. Şimdi gördüğünüz gibi dümdüz aşağıya bağırsağa doğru ilerledi ve ameliyatımız bitmiş oldu.